Ve Bursa gündemine devam ediyoruz sevgili izleyiciler. En son Uludağ'da kaybolan Kuveytli generalin kızını kurtarma operasyonunda büyük başarı sağlamasıyla tanınan Nilüfer Arama Kurtarma ekibi uluslararası arama kurtarma sınavına katılmak üzere Almanya'ya gidecek. Ekip sınavda başarılı olursa Bursa'ya özel olarak eğitilmiş arama kurtarma köpeğiyle dönecek.
Onlar 24 saat göreve hazır. Her birinin ayrı ayrı meslekleri var. Ancak bir kişi bile yardım istese tüm işlerini güçlerini bırakıyor, vatandaşların yardımına koşuyorlar. Bursa halkı onların en son Uludağ'da kaybolan Kuveytli generalin kızı Ayşe'yi kurtarmalarındaki başarılarını konuşmuştu. Ancak onların bilinmeyen yönleri de var. 2004 yılından beri bu işin içerisindeler. Son olarak da uluslararası arama kurtarma sınavına katılmak üzere Ekim ayında Almanya'ya gidecekler.
Almanya'da bir gönüllü arama kurtarma ekibi ama uzmanlığı sadece köpekler olan, köpekle arama olan gönüllü bir arama kurtarma ekibiyle iletişimimiz sürüyordu. Bu gönüllü ekip bizim için bir köpek yetiştirdi yaklaşık 7 aylık bir eğitimle. Önümüzdeki ay Almanya'da uluslararası bir denklik sınavı olacak ve biz de bu sınavı aynı o bizim için yetiştirilen köpekle geçip Türkiye'ye, Bursa'ya bu arama köpeğini getirmek için Almanya'ya gideceğiz.
Nilüfer İlçe Kriz Merkezi'ne kurdukları genel merkezlerinde operasyondan operasyona koşan Nilüfer Arama Kurtarma ekibi sınavı başarılı bir şekilde tamamlarsa Bursa'ya arama kurtarma köpeğiyle dönecek.
Uludağ mevkiinde mahsur kalma var dağda. Hemen bir ekip çıkarabilir miyiz?
Almanya'daki yolculuğumuz 5 kişiyle olacak. Çünkü ekip içerisinde köpekten sorumlu arkadaşlar var. Karayoluyla gitmeyi düşünüyoruz aracımızla. Bu köpeğin uzmanlık alanı hem doğada kayıp kişilerde arama yapma hem de enkazda, özellikle enkaz konusunda çok yoğun eğitim aldı. Enkazda herhangi biri mahsur kalırsa onun yerini tespit edip bize onun yerini bildirebilecek nitelikte bir köpek. Labrador diye tabir ettiğimiz.
Peki bu sınav hangi dilde olacak? Türkçe mi olacak, İngilizce mi, Almanca mı?
Hayır, sınavda tüm bizim daha önce de katıldığımız uluslararası etkinliklerin tümünde olduğu gibi sınavda kullanılacak olan dil İngilizce. Ama şu an itibariyle köpek talimatları Almanca alıyor. Bizim için çok önemli bir sorun değil çünkü ekibimizde hem Almanca hem İngilizce ve diğer dilleri bilen arkadaşlarımız zaten mevcut.
Bursa'da arama kurtarma köpekleri yalnızca resmi sivil savunma ekiplerinde bulunuyor. NAK ekibi sınava hazır. Bu özel yetiştirilmiş arama kurtarma köpeği Bursa'ya getirilirse gönüllü ekiplerdeki ilk arama kurtarma köpeği olma özelliğine sahip olmuş olacak.
Şimdi Nilüfer Arama Kurtarma ekibinin çalışmalarını daha detaylı olarak mercek altına alacağız. Haber yazan muhabir arkadaşımız Yankı İçöz, Nilüfer Arama Kurtarma ekibinin Almanya öncesi çalışmalarını ve atmosferi bize aktaracağız. Muhabirimize dönüyoruz ve Nilüfer Arama Kurtarma ekibinin çalışmalarının detaylarını bize anlatmasını bekliyoruz. Evet Yankı, söz sende.
Erdal Çatalkaya, Nilüfer Belediyesi'ne bağlı Nilüfer İlçe Kriz Merkezi'nin bahçesindeyiz. Bu bahçe başka bir ekip tarafından daha kullanılıyor. Gönüllü Nilüfer Arama Kurtarma Ekibi. Şu anda biz de kurtarma araçlarının önünde bu gönüllü ekiple birlikte bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ekip üyeleri hemen arkamızda. Bursalılar bu ekibi 2000'li yıllarda İntam'ın çökmesiyle birlikte tanıdı ve arkasından geçtiğimiz haftalarda Uludağ'da kaybolan Kuveytli generalin kızının kurtarılması operasyonunda önemli bir rol oynamıştı bu ekip. Yanımızda ekibin yönetim kurulu başkanı Fatih Işık bulunuyor. Sayın Işık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de bizim binamızın bulunduğu bölgeye hoş geldiniz.
Efendim, öncelikle ekibinizi biraz tanıyabilir miyiz? Ne zaman kuruldu, nasıl operasyonlara katıldı, bugüne kadar neler yaptınız? Çok kısa özetler misiniz bize?
Tabii biz gönüllü arama kurtarma ekibimizi 2004 yılının hemen başında kurduk. 2004 yılından bugüne önceliğimiz kendi kentimiz olmak üzere tüm Türkiye'de ve hatta bazı uluslararası faaliyetlerde de aktif olarak görev yaptık. Burada adından da anlaşıldığı gibi bir arama kurtarma ekibiyiz ve önceliğimiz hayat kurtarmak. Hayat kurtarma gayesiyle bizim yardımımıza ihtiyaç duyulan her türlü olayda gönüllü arkadaşlarımızla aktif olarak görev yapıp birilerine ulaşmaya çalıştık.
Efendim, ekibiniz bünyesinde bazı birimler var. Sualtı birimi gibi, dağ arama kurtarma birimi gibi. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii şimdi bizim arama kurtarma ekibimizin daha geniş bir çatısı var. Yani arama kurtarma dendiğinde çok geniş bir çatı altında toplanan birden fazla eylemden bahsediyoruz burada. Bunlar neler? Dağ kurtarma, su altı arama operasyonları, doğada kayıp kişi, enkaz, sıkışmalı trafik kazaları, yeşil alan yangınları ve hatta işte biraz büyük çaplı bina yangınları da dahil olmak üzere. Ekibimizde de dağ birimimiz ve su altı birimimiz var. Ama bu demek değildir ki dağ biriminde olan üyeler su altı biriminde üye değiller ya da su altı biriminde olan arkadaşlar dağ biriminde üye değiller. Her iki birimde de görev yapan arkadaşlarımız var. Ama yinelemek gerekirse ekibimiz içerisinde dağ kurtarma konusunda profesyonelleşmiş farklı bir grup, beraberinde su altında arama yapma konusunda profesyonelleşmiş farklı bir grup var mevcut.
Sayın Işık, ekibinizin bünyesinde kaç kişi bulunuyor ve çalışma sisteminiz nasıl? Bunlardan kısaca bahseder misiniz?
Tabii şimdi şunu belirtelim. Yani biz bu ekibi kurarken önceliğimiz bizdik. Yani kendi vatandaşlarımızdı, kendimiz için bir şeyler yapalım diye bu gönüllü ekibi kurduk. Burada ben bizi izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Tamamen gönüllülerden oluşan bir ekip, 18 yaşını aşmış herkes bu ekibin bir üyesi olabilir ve bizim yaptığımız işlerde, bizim gittiğimiz kurtarma operasyonlarında görev alabilir. Dolayısıyla biz gönüllülerin katılımına her daim açık bir ekibiz. Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Bununla birlikte ekibimiz Aklınıza gelebilecek her türlü arama ve kurtarma faaliyeti gerektiren olaya müdahale edebilecek nitelikte ve kapasitede. 55 aktif üyemiz var, onu da sormuştunuz. 55 gönüllü aktif üyemiz var. Fakat bunun dışında muhtelif zamanlarda bize kayıt bırakmış kişilerin sayısı aşağı yukarı 400 civarında. Ama yine diyorum 55 aktif üyemiz var.
Efendim, bütçenizi nasıl oluşturuyorsunuz? Burada gördüğümüz kadarıyla araçlar var.
Evet.
Genel merkeziniz var ve çok donanımlı arama kurtarma cihazlarınız var. Bütçenizi nasıl oluşturuyorsunuz?
Şimdi burada üzücü bir husus var. Tam da bu üzücü hususa değindiniz. Bursa Türkiye'nin sanayi dinamiklerinden biri diyebiliriz. Ve biz de bu kentte aslında Bursaspor bizim kentimiz için neyse biz de kendi alanımızda oyuz. Çünkü bizim kentimizde istatistiki verilere baktığımızda arama kurtarma operasyonlarına giden Bursa merkezli en aktif gönüllü arama kurtarma ekibiyiz. Tabii ki herhangi bir bütçemiz yok. Bunu peşinden belirtelim. Bir derneğiz. Bütçemiz olmadığı için de bir takım şeyleri bulmak için sponsorlara ihtiyaç duyuyoruz. Fakat üzücüdür ki Türkiye'nin sanayi dinamiklerinden biri olan Bursa'da biz bize destek olacak sponsorları bulmakta çok güçlük çekiyoruz. Çok zor şartlarda inanın defalarca yapılan görüşmeler ardından küçücük bir şeye ulaşabiliyoruz. Bize Bursa'da en fazla destek veren Nilüfer Kent Konseyi ve Nilüfer Belediyesi oldu şu ana dek. Onun dışında da Bursalı firmalar değil, birkaç tane ulusal firma, hatta bazıları yurt dışı kaynaklı fakat ulusal anlamda aktivite gösteriyor, destek veriyor bize. Ama bizi üzen kısım Bursa'ya ait bir ekip olmamıza rağmen ve kentimiz ve kendi insanımız için bir şeyler yapıyor olmamıza rağmen Bursa'dan yeteri kadar destek bulamıyoruz ne yazık ki.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Işık yayınımıza katıldığınız için. Evet Erdal Çatalkaya, Sayın Işık'ın da seslendiği gibi Bursalılara bir çağrıları var. Eğer siz de hayat kurtarmak istiyorsanız bu tarzda ekiplere üye olun diyorlar ve kapılarını herkese açıyorlar diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Muhabirimiz Yankı İçöz'e ve konuğuna bu anlamlı çağrı umarız yanıt bulur. Sevgili izleyiciler, trafik kazaları can almaya devam ediyor. Dün gece Afyon, İstanbul ve Ankara'da meydana gelen trafik kazalarında 3 kişi öldü, 1 kişi